Bu arada ufak bir not var. Ee, birkaç sohbettir diyorlar, Tevfik'e niye takılmıyorsun diyorlar, öldü mü diyorlar. Arkadaşlar Tevfik ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Yani sağlam. YouTube'dakiler için diyorum, buradaki arkadaşlar merak eden varsa çıkışta gösteririm Tevfik kim diye. Tevfik ölmedi. Ölmüyor yani, bilmiyorum. Allah hayırlı uzun ömür versin. Amin. Allah ona hayırlı bir iş, hayırlı bir eş versin. Amin. Vallahi benim gibisini de bulamaz. Habire dua ediyorum bana. Hocam bana dua ediyorum Tevfik, bilmiyorum işte. Her neyse. Arkadaşlar Allah hepinize selamet versin. Amin. Allah hepinizden razı olsun. Amin. Allah benden de razı olsun. Amin. İyi, aferin. Aferin, Allah Allah Allah. Kimse de var ya, bak ben son birkaç sohbetler üstüne basarak ısrar ettiğim için yapıyorsunuz. Farkındayım yani. Evet, geçen iki kişi Allah razı olsun dedi ya. Ama ben Allah sizden razı olsun deyince hep beraber hop. Allah Allah. Kapalı türbünlük yapmayın burada ya. Geçen hafta sohbette ne dedik? Sadaka verirseniz dedik, insanlar size dua eder dedik, değil mi? Bak bizim burada Eyüp kardeşimiz var, askere gitti. Normalde buraya not almamış. Bak Rabbim aklıma getirdi Celle Celle. Rabbim ona da hayırlı tezkereler versin. Amin. Gerçi yirmi sekiz gün yapacak. Neresi askerlikse kardeşim şimdi. Ama öyle bir şey de bizim millet askerliği yaparken şöyle anlatıyor. İşte helikopterden helikoptere atlarken havada patates soyuyordum. Hele bizim Tevfik askerde ne yapmış? Allah orduyu yemiş yani mübarek. Tas, tencere ne varsa yemiştir yani. Bilmiyorum. Arkadaşlar askerlik mevzusunda da çok da abartmayın ha. Ya bu da yalana girer yani. Bizim millet meraklıdır. Karısını artistik yapacağım diyor, çocuğunu artistik yapacağım diyor. Biz işte Kuzey Irak'ta yaptık teröristlerle. Ne, ne teröristlerle çatışıyor? Yalan söylüyorsun orada. Nöbeti akşama da böyle bitli piyade elinde tüfekle. Ha şeyden Çanakkale'den kalma tüfeklerle böyle duruyor. İşte teröristler geliyordu karşımıza, hareket çekiyordu. Tövbe estağfurullah. <coughs> Yusuf burayı sil. <laughs> Boğazıma kaldı. Neyse. <coughs> Abartmayın arkadaşlar. Gerek yok. Yaptım yaptım arkadaş. Bitti. Denizci olarak yaptım. Gemideydim. on, on iki ay <coughs> gemide kaldım. İşte biraz üç ay karada kaldık. Bitti bu kadar. Gerek yok yani. Herkese sorsan Rambo ya. Rambo böyle gözünün altına siyah çekiyordum. Kasatura oldum, P K K alıyordum. Ya ne alıyorsun be? <laughs> Allah Allah, neyse, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bunu son kez söylüyorum. Cuma günü adam getirin bana. Cuma günü boş gelmeyin. Cuma günü çok güzel ikram olacak inşallah. İkram dedim ya kesin <laughs> izleyemez. Biz mescid ayarlayalım aşağıya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ama maalesef işin acı kısmı bu ya. Vallahi üzülüyorum. Vallahi ikram da değilim. Vallahi Allah biliyor ikram değilim. Buraya kebap döner sereriz. Problem değil. Ama kardeşim yani ikram var deyince izdiham oluyor. İkram olmayınca, Tevfik ikram var deyince üç gün yemek yemiyor. Tabi tabi geçen mesela kandil sohbeti var ya, Tevfik ikram var dedik. Adam ölüm orucuna yatmış neredeyse. Niye? Kazanı yiyecek. Zaten kazanın başında o varmış. Ben diyorum niye millete yetmedi? Hakikaten lan millet pilav bitmiş. Millet diyor pilav bitmiş. Niye? Başına Tevfik var. Bir tane <laughs> hocam pilav bitmiş diyor. Lan biter tabii manyak. Baklavayı beş beş atarsan ağzına biter. Ne tatlı kaldı ne tuzlu. Allah Allah, tövbe estağfurullah. Lan yine Tevfik'e salladık ama neyse.
Evet arkadaşlar.
Hocam son ee, bir arkadaş çağırıyorum da kaç haftadır söz veriyor gelmiyor. Ona seslenir misin? Mesut Mesut Yok hocam.
Seslenirken oğlum kapıdan mı sesleneyim? <laughs> Mesut Mesut diye mi sesleneyim?
Mesut Bütün hoca.
Mesut Allah sana selamet versin.
Mesut Bütün Cuma günü gelsin.
Gel gel. Mesut sana yemek ısmarlayacağız. Gel hadi. <laughs> Tövbe.
Ben de askerim hocam.
Asker misin? Allah sana da selamet versin. Amin. Hayırlı tezkereler.
yirmi iki Kasım'da, yirmi iki Kasım'da hocam Allah'ın izniyle.
Allah sana da hayırlı tezkereler versin. Amin. Amma asker çıktı lan burası. Maşallah. İyi acemiyle döndü burası. Çıkışta eğitim var arkadaşlar. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala Resulüna <coughs> Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulü kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre ver ya Rabbi. Amin. Sohbetimizi dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Amin. Evlerimizi namaz kılan ev eyle. Amin. Evlerimizi oruçtan ev eyle. Amin. Evlerimizi zikir çekilen ev eyle. Amin. Evlerimizi razı olduğun evler eyle. Amin. Hastalara şifa ver. Amin. Dertlere deva ver. Amin. Borçlara eda ver. Amin. İşlere hayırlı iş ver. Amin. Eşlere hayırlı eş ver. Amin. Keşke şu duada yapılsaydı amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o duada yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ordumuza güç ver. Amin. Ordumuza kuvvet ver. Amin. Ordumuzun başına ehli sünnet komutanı nasip eyle ya Rabbi. Amin. P K K, P Y D, F T D bunları kahru perişan eyle ya Rabbi. Amin. Amerika, İngiltere, Hollanda, Belçika ne kadar İslam düşmanı varsa ya Rabbi hidayetleri mümkünse hidayet ver. Ya Rabbi hidayetleri mümkünse kahhar sıfatına muamele ya Rabbi. Amin. Bizde Rahman ve Rahim sıfatına muamele ya Rabbi. Amin. Şehitlerimizin ve vefat etmiş yakınlarımızın ruhuna buyurun bir kelime şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluke ya Rabbel alemin. Allah Celle Celaluke kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçelesin. Amin. Amin. Seyyiatlarını hasenata tebdil etsin. Amin. Amin. Allah Celle Celaluhe bizlere de kabir hayatını kolay eylesin. Amin. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kulli necmane velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmel habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Arkadaşlar Rebiülevvel ayındayız. Daha önce söyledik. Sadece Mevlüt gecesi olmaz. Sadece bir gece salavat getirmez. O yüzden inşallah şu binayı bir inletelim. Yukarıdakiler aşağıdakiler her neyse üç tekrar bir salavat yapalım. Allah rızası için kalben yapalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabri şerifinde mutlu olsun. Buyurun inşallah. Rabbim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine bizleri nail eylesin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallah barakallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha. Allah.